Değerli Forward TV izleyicileri, günün gelişmeleriyle yine sizlerle birlikteyiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı, like atmayı, sohbete katılmayı, bizleri bu anlamda eleştirel bir bakış açısıyla yönlendirip bizlere katkıda bulunmayı ve imkanınız ölçüsünde katıl butonunu tıklayarak değerli izleyenler, önemli anlamda bu alanda kendini geliştirmek isteyen, part-time'da olsun iş arayan insanlar için bir iş imkanı sağlanması adına değerli izleyenler bizlere katkıda bulunmaya devam edin. İstihdama katkıda bulunmaya devam edin. Evet, şimdi günün gelişmeleriyle sizlerle birlikteyiz. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un bir açıklamasıyla başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 3. kez adaylığı Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhurbaşkanı'nın ikinci döneminde seçimleri yenileme kararı alırsa 5'te 3 çoğunlukla o durumda 3. dönem için tekrar adaylık yolu açılır açıklaması geldi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan. Dune Çöl Gezegeni Bölüm 2, Dune Part 2, Türkiye'de ikinci haftasında da en çok izlenen film olarak 300 bin seyirci seviyesini aşmış Çöl Gezegeni değerli izleyenler. Midlas Hisar DRF füzesini ateşledi. Türkiye'de ilk defa milli bir hava savunma füzesi milli lançer kullanılarak bir deniz platformundan ateşlendi. İşte değerli izleyenler o görüntüler. İşte o gurur verici görüntüler. Evet, tekrar alıyoruz izlemeyenler için. Evet. Türkiye'de ilk defa milli bir hava savunma füzesi olan Milli Lançer'in ilk defa ateşlenişini izlediniz değerli izleyenler. Interpol tarafından ikisi kırmızı bültenle aranan terör örgütü DAEŞ üyesi ya da IŞİD üyesi, öyle anlayın. 3 kişi Çorum polisinin düzenlediği operasyonla yakalandı. Bu arada SteamDX verilerine göre geçtiğimiz hafta Steam'de en çok satan oyunlar belli oldu. Oyun severler. Evet. Helldivers 2 birinci sırada, Dragon's Dogma ikinci sırada, Last Epoch üçüncü sırada, Forza Horizon 5. sırada, Supermarket Simulator 5. sırada.
Cem Garipoğlu'nun mezarının açılması talebiyle ilgili dava sürerken Silivri Cumhuriyet Başsavcılığı İstanbul Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'ndan Garipoğlu'nun otopsi işlemine dair fotoğraf ve video kayıtlarının savcılığa gönderilmesini istedi. Kayıtların bilirkişi tarafından incelenmesinin ardından rapor hazırlanacak. Rapora göre de Cem Garipoğlu'nun mezarının açılıp açılmayacağına karar verilecek değerli izleyenler. Insomniac Games'in iptal ettiği multiplayer Spider-Man oyunu Spider-Man The Great Web'in fragmanı sızdırıldı. Yayınlanmadı bakın. Şu anda sızdırılan fragmanı sizlerle paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın.
Sometimes you can swing it as a lone wolf, but you're way better off with some friends.
Evet, fragman bu şekildeydi. Volkswagen'in geçtiğimiz yaz tanıttığı 2024 model Passat Variant sadece Passat ismiyle Türkiye'ye giriş yaptı. Variant olarak değil de Passat ismiyle Türkiye'ye giriş yaptı. Sunroof'u falan herhalde, bakın aracı şöyle gösterelim. Sunroof'u falan biraz daha farklı ama sanki o Passat biraz daha o sedan havasından kurtulmuş. Sadece Passat ismiyle giriş yapmış Türkiye'ye değerli izleyenler. Evet. Ekranda görüyorsunuz. Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nda yapılan değişiklikle beraber küresel şirketlerin müşteri verilerini Türkiye'de tutma zorunluluğu kaldırıldı. Eyvah eyvah. Evet. PayPal ve Apple Pay gibi şirketler eski yasa nedeniyle Türkiye'de faaliyette bulunmuyordu. Değişiklikle beraber PayPal ve Apple Pay Türkiye'de hizmete başlayabilecek. Değerli izleyenler, bilginiz olsun. Detayı aktaralım arzu ederseniz. Resmi gazetede yayımlanan yeni KVKK değişiklikleri yurt dışında faaliyet gösteren şirketlerin müşteri verilerini yurt dışına aktarmalarına imkan veriyor. Bu değişiklikten sadece yeterli kararı bulunan şirketler yararlanacak. Evet değerli izleyenler, ajanstan gelen bir başka habere geçiyoruz. Marmara Denizi'nde batan Batuhan A adlı geminin kayıp 3 mürettebatını arama kurtarma çalışmaları sürerken incelenen cep telefonu kayıtlarında gemi kaptanının yardım için sahil güvenliği aradığı tespit edildi.
HTS kayıtlarına göre mürettebatın gemi batmadan önce uzun süre kimseyle görüşme yapmadığı, son konuşmayı yapan kaptanın saat 6.28'de batıyoruz bizi kurtarın diyerek sahil güvenliği aradığı tespit edildi. Ve önemli bir detayla bağlı olarak biliyorsunuz sabah biz bunu gazete manşetlerinde de aktardık. Burada bir yolsuzluk vardı. Cumhuriyet Halk Partisi'ne atfedilen önemli bir gelişmeydi. İsterseniz 18 saat önceki haberi aktaralım. Sonra konuyla alakalı Cumhuriyet Halk Partisi'nden Ekrem İmamoğlu'nun bu konuyla alakalı açıklamasına geçelim. Şimdi olay neydi? Şöyle hatırlayalım. Biraz sonra videoyu da paylaşacağız. Bu önemli bir olay. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'nda çekildiği öne sürülen para sayma görüntülerine ilişkin resen soruşturma başlattı. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı söz konusu görüntüler şu an Sarıyer ilçesi sınırlarındaki Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı binasının 2019 yılında satın alınmasıyla ilgilidir. 4,5 yıl sonra servis edilen görüntülerin amacı olumsuz algı yaratma çabasıdır açıklamasında bulunmuştu. Gazete manşetlerinde biz bunu manşetlerde aktarmıştık. Bazı gazeteler işte CHP'de yolsuzluk, işte kendi işlerindeki kara para aklama olayı şeklinde basına yansımıştı. Konuyla ilgili yapılan açıklama 2019 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin il binası değişikliğiyle olduğu bilgisini verdi ve içeriğin detayı şuymuş değerli izleyenler. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'nın açıklaması bu yönde. Açıklamayı aktarıyoruz. Söz konusu görüntüler şu an Sarıyer ilçesi sınırlarındaki CHP İstanbul İl Başkanlığı binasının 2019 yılında satın alınmasıyla ilgilidir. Açıklamada sunulan evrak da bunun kanıtıdır. Evrakın düzenleme tarihi 9 Aralık 2019'dur. Güvenlik kamerası görüntüleri her ne kadar 10 Aralık 2019'u gösterse de gerçek tarih evraktan da anlaşılacağı üzere 9 Aralık 2019'dur. 4,5 yıl sonra servis edilen görüntülerin amacı kuşkusuz Cumhuriyet Halk Partisi ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik olumsuz algı yaratma çabasıdır.
Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili manşetlerde de bu şekilde, sabah aktardığımız manşetlerde de çok yoğun iddialar vardı. Görüntülere bir bakalım, hemen paylaşalım. Bahsedilen görüntüler. Hemen bir geçelim o görüntülere. Yakınlaştıralım, hep beraber izleyelim. Evet, görüyorsunuz. Burada birileri para sayıyor. Bunu para aklama şeklinde servis edilmiş. CHP'de para aklama şeklinde servis edilmiş. Ama CHP'den yapılan açıklama 2019 yılında CHP il binasının, yani yeni il binasına geçişe dair görüntüler. Zaten görüntülerin 9 Aralık 2019 olduğu da gösteriliyor. Bu görüntüler üzerinden CHP'de kara para aklama olayı iddiaları gündeme gelmişti. Evet, şimdi Avrupa Birliği'ne dair bir dış haber var. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Gazze'deki durum kritik bir aşamaya geldi. Sivillere ulaşmak için tüm yollar kullanılmalı. Kıbrıs adasından oluşturacağımız deniz koridoru Gazze'ye yardım ulaştırılmasında belirleyici olacak demiş. Avrupa Birliği Gazze'ye ulaştırılacak yardımla alakalı bir açıklama yapmış, bir yol haritası göstermiş ve evet, AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Murat Kurum sosyal medya hesabından öğrenci evinde sahur bir başkadır mesajıyla bir paylaşımda bulundu. Evet, başkan adayı bir ziyarette bulunmuş öğrenci evine değerli izleyenler. Onun görüntülerini isterseniz ayrıntılı olarak verelim.
Gelmeden Haluk antrenman yaptı bayağı. Biraz da antrenman yapması lazım. Kim yapıyor evde yemekleri?
Evde herkes yemek yapıyor hemen hemen.
Yapıyor mu? Menemeni soğanlı mı yiyorsun, soğansız mı?
Başkanım Ramazan'da soğansız tercih ediyorum.
Ver biberi ver.
Evet, burada Murat Kurum'un yaptığı bir öğrenci evine yaptığı bir ziyaret var. Burada öğrencilerle beraber yaptığı sahurun görüntülerini paylaşmış değerli izleyenler Murat Kurum. Evet, İstanbul'da ölümlü kazaya neden olan oğlunu yurt dışına kaçıran yazar, şu yazar sıfatını kaldırsalar daha iyi olur. Yani haberi servis eden arkadaşlar, yazarlığın bir ağırlığı vardır, felsefi arka planı vardır. Yazarın da bir duruşu vardır. Hani kaldırsalar iyi ederler diye düşünüyorum. Eylem Tok ve oğlu Timur Cihan Timur'un iadesi için Adalet Bakanlığı tarafından talepname hazırlandı. Talepnamenin bir hafta içinde Birleşik Devletlere iletileceği bildirildi denilmiş. Yazar sıfatını kullanan popülist isim ve oğlu görüntülerde.
LGS başvurularının 18-29 Mart tarihleri arasında yapılacağı açıklandı. Aman gençler, unutmayın, bakın biz buradan hatırlatıyoruz. 18-29 Mart tarihleri arasında yapılacak LGS başvuruları, atlamayın. Ve Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın kuzeyinde icra ettiğimiz harekatlar Irak güvenlik birimleri ile yakın koordinasyon içerisinde gerçekleştiriliyor. Bu kapsamda 2. Ordu Komutanı Korgeneral Metin Tokel ve beraberindeki heyet Iraklı yerel yetkililer ile sınır güvenliği toplantısı icra etti haberi yer almış değerli izleyenler. İşte ilgili görüntüler. Evet. Sayın Komutan ve evet burada birimlerin koordinasyon ekiplerinin bir arada Metin Tokel'i beraberindeki heyetle Iraklı yerel yetkililere sınır güvenliği toplantısı yapılmış. Evet, bizim heyetimiz ve oradaki yerel heyet, bizim askeri heyetimiz. Evet, bir başka habere geçiyoruz. Türk vatandaşları için planlanan Yunan adalarına vize muafiyeti uygulaması yeniden ertelendi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Yorgo Garapetritis programın farklı bakanlıklar arasında koordinasyon gerektiren karmaşık bir süreç nedeniyle geciktiğini açıkladı. Türkiye Futbol Federasyonu Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki Süper Kupa maçından elde edilecek bilet gelirinin depremzede vatandaşlara bağışlanacağını açıklamış Futbol Federasyonu'nun açıklaması. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Ermenistan ile Azerbaycan arasında barış anlaşması imzalandığında karşılıklı olarak toprak iddialarından vazgeçebiliriz. Yani bu iddialardan vazgeçilirse şayet demiş Paşinyan, biz de barış anlaşmasının altına imzamızı atarız demiş. Yeni gelen izleyicilere hoş geldiniz diyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın ki içeriklerimiz daha çok ön plana çıksın. Kanalımız daha güçlü, tarafsız ve ilkeli yayıncılık daha güçlü ön plana çıksın ki taraflı yayınlara mecbur kalmayın. Evet, Airbnb evlerin içinde güvenlik kamerası konulmasını tamamen yasaklandı. Evet, daha öncesinde oturma odası veya koridor gibi ortak alanlara belli şartlar karşılığında kamera koyulabiliyordu. Ancak evlerin içine güvenlik kamerası konulmasını tamamen yasaklamış.
Airbnb. Boeing şirketinde 32 yıl boyunca müdürlük yapan ve işinden ayrıldıktan sonra şirkete karşı açılan bir dava için kanıtlar sunan John Burnett, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki evinde esrarengiz bir şekilde ölü bulundu. Muğla Milas'taki Akbelen Ormanı'nın çevresindeki 190 parsellik tarım arazisi linyit madeni sahası olarak kullanılmak üzere Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü tarafından kamulaştırıldı. 1092 beygir gücüne sahip tarihin en güçlü Porsche'si Taycan Turbo GT tanıtıldı. İki versiyona sahip olacak araç ortalama 554 kilometre menzil sunacak. Standart GT versiyonu 0-100'e ve 2.3 saniyede ulaşırken Weissach versiyonu ise 2.2 saniyede ulaşıyor. İşte Porsche'den görüntüler. Bu da iç donanım, iç panel bakıyorsunuz. Evet. Fransa'nın Pas-de-Calais şehrindeki bir camiye teravih namazı öncesi bir grup domuz kafası bıraktı. Evet. Aslında kendilerini simgeleyen bir kafayı bırakmışlar. Yani bir yobazı tarif etmede en iyi sembollerden birisi de domuz kafasıdır ki hem Hristiyanın da bu göstermektedir ki Hristiyanın da, Yahudinin de, Müslümanın da veya hangi dinden olursa olsun her dinin domuz kafalı bir yobazı oluyor, bir fanatiği oluyor. Oysa özü itibariyle vahyin dininde barış esastır. Vahyin dininde herkesin ibadet güvenliği esastır, ibadet hürriyeti esastır. Ama bakıyoruz ki Hristiyan dünyasında bile hala orta çağ kafalı domuz kafalılar mevcut. Evet. Telegram'ın halka arz olacağı açıklandı. Evet, 900 milyon kullanıcıya ve 30 milyar dolarlık değerlemeye sahip olan Telegram'ın piyasa şartlarına bağlı olarak önümüzdeki dönemde Amerika Birleşik Devletleri borsalarında halka arz edilmesi bekleniyor. Evet, bu haberde geçmiş olan detaylı olarak Avustralya'nın Sydney kentinde Yeni Zelanda'nın Auckland kentine giden LATAM Hava Yolları'na ait Boeing 787 tipi yolcu uçağı evet maalesef ani irtifa kaybı yaşadı. Yaşanan irtifa kaybı sonucu en az 50 kişi yaralandı. Yolculardan Brian Jockett uçak herhangi bir türbülansta yaşamadığım şekilde düştü. İnsanlar korktuklarından fırlayıp uçağın tavanına çarptı. Koridorlarda yuvarlandılar demiş. Evet değerli izleyenler, bir başka habere geçiyoruz. Yemen'deki Husiler Kızıldeniz'de Amerika Birleşik Devletleri'ne ait olduğunu belirttikleri Pinokyo adlı gemiyi deniz füzeleriyle vurduklarını açıkladılar. Evet, gerçekten vurulup vurulmadı tabii ki teyit edilmedi ama vurulduysa da bu Husiler adına İHK haktır. Bir savunma mücadelesidir. Soykırıma karşı haklı bir meşru ve demokratik bir mücadele biçimidir demekten kendimizi alamıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nin Cumhuriyetçi üyesi Ken Buck, Donald Trump'ın başkan seçileceği kesin. Trump için vatandaşlara yalan söylemek istemiyorum. Emekli olacağım. Herkes yalan söylüyor. Buna katlanamıyorum. Ülkeme ihanet etmeyeceğim demiş. Alperen Şengün'ün ayak bileğinde ciddi burkulma ve dizide bir kemik zedelenmesi olduğu açıklandı. Peki haberin detayı ne? NBA'de bir maçta en fazla sayı atan Türk oyuncu olan Alperen Şengün Sacramento karşılamasında geçirdiği sakatlık sonucu sahaftan tekerlekli sandalye ile ayrılmış maalesef değerli izleyenler. Şimdi bir başka habere geçiyoruz. Haiti'de çetelerin yol açtığı şiddet olayları ve protestolar üzerine Başbakan Ariel Henry görevinden istifa etti. Arjantin Devlet Başkanı Javier Milei kendi makamı ve bakanlar için %48'lik bir maaş zammı yaptı.
Evet değerli izleyenler, şimdilik aktardığımız özetler bu yönde. Yine detaylarla sizlerle birlikte olacağız. Detayları aktarmaya devam edeceğiz. Forward TV'den ayrılmayın diyoruz. Birlikteliğimiz Forward TV'de devam edecek. Şimdilik gelişmeleri özet halinde bu şekilde. Bazı detayları ise atlamadan aktardık ama bilginiz olsun. Günlük gelişmeler ve anlık sıcak gelişmelerle Forward TV sizlerle birlikte olacak. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu haber bülteninin hemen ardından meal okumaları, Kur'an-ı Kerim'de nüzule göre meal okumalarımız olacak. Bugün hemen hemen bir yarım saat sonra siz de meal okumalarımızı tavsiye edebilirsiniz. Hindistan birden fazla savaş başlığı taşıyabilen yerli balistik füzesinin ilk test atışını başarıyla tamamladığını duyurmuş. Evet değerli izleyenler, böylelikle şimdilik günün gelişmelerine ara veriyoruz. Ama dediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın. Hemen programımızın ardından Kur'an-ı Kerim'in nüzul sırasına göre Türkçe mealini aktaracağız.